Değerli üyelerimiz, değerli hemşerilerimiz, bildiğiniz gibi biz bir seçim süreci geçirdik. Bu seçim sürecinde tüm üyelerimizi tek tek ziyaret ettik. Adaylarımız da ziyaret etti, bizler de ziyaret ettik. Bundan dolayı belki zaman zaman üyelerimiz bundan rahatsız oldu. Ben hepsinden özür dilip ve helallik istiyorum. Kendilerine de teşekkür ederim. Tabii ki bu bir seçim sürecidir. Bu bayrak yarışıydı. Bize sorumluluk verdiler. Biz sorumluluğumuzu bilincin içindeyiz. Biz tüm arkadaşlarımızdan yıllardan beri hep beraber hareket ettik. Şimdi de beraber hareket edeceğiz. Beraber başladık, beraber bitireceğiz, beraber devam edeceğiz. Biz bir kesimin başkanı değil, tüm yekün Elazığlıların bize oy verip vermeyen herkesin başkanıyız. Ben tüm üyelerimize katılımlarından dolayı herkese teşekkür ederim. Aday olan arkadaşlarımıza da teşekkür ederim. Çok huzurlu ve huzur içerisinde dedikodu olmadan, kavga görüntü olmadan burada birbirimize sarıldık, birbirimizden ayrıldık. Arkadaşımız hemen ilk çiçeği bize giden rakip arkadaşım, ben kendine de teşekkür ederim. Yani eğer bizden bir küslük darlık olsa bu çiçekler gelmezdi. Çünkü biz böyle başladık, böyle devam edeceğiz. Bizde küskünlük, darlık yok. Yarın sabah demiştik sokakta yan yanayız. Bu seçimde bize destek veren tüm basın mensupları arkadaşlarımıza, tüm camialarımıza, tüm büyüklerimize teşekkür ederim. Gerçekten bize TOBB Başkanı hemen telefon açtı, tebrik etti. Diğer siyasilerimiz telefon açtı, tebrik ettiler. Büyüklerimiz tüm Elazığ kamuoyu gelen oldu, gelmeyen tebrikleri sundular. Ben herkese teşekkür ederim. Bu seçim ilimize, üyelerimize hayırlara vesile olsun. İnşallah bizim sorumluluğumuzu biliyoruz. Sorumluluğumuz ağırdır. Sorumluluğumuz altına kalkacak güçteyiz. Arkadaşlarımızdan hep beraber hareket ediyoruz. İnşallah ilimize en iyi şekilde bize ne düşerse yapmaya hazırız. Zaten yeni bir şey yapmamıza, söylememize gerek projemiz hazırdır, elimizdedir. Onu da yapacağız, o birini de yapacağız. Gücümüzün dahilinde ne varsa yapacağız. Ne bize oy verenler, ne bize destek verenler, hiç kimseyi mahcup etmeyeceğiz. Ve oy vermeyenleri de mahcup etmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Tabii biz ta 2005'te geldiğimiz zaman birlikte başlamıştı. O birlik devam ediyor, bir beraberlik devam ediyor. Ekibimizden, meclis başkanımızdan, yönetimimizden, personelimizden, meclis üyelerimizden hep beraber hareket ediyoruz. Birlikte başladık, birlikte devam edeceğiz, birlikte bitireceğiz Allah'ın izniyle. Kimsenin buna endişesi olmasın. Ben kendimden de arkadaşlarımdan da eminim. Allah hayırlara vesile olsun, ilimize hayırlı olsun. Kaybeden, kazanan yok, Elazığ kazanmıştır. Birlikte başardık, tekrar birlikte başaracağız. Zaten birlik olmasan bir şey olmaz, birlik olmasan bereket olmaz. Biz birliğe yanayız, birlikte başladık, birlikte başaracağız, birlikte devam edeceğiz.